Kayıtta mıyız şu anda? Esniyor mu benim oğlum? otuz Ekim iki bin on beş. Baba kırk altı yaşında. Deniz'le Bora üç aylık. Hadi bakalım. Hoş geldiniz hayatımıza. Hoş geldiniz.
Deniz.
Hoş geldiniz.
Deniz. Bana bak. Anneye bak tatlım.
Deniz. Sessiz adam bu, ıssız adam değil. <laughs> Bora olsa şimdi aa o neler yapardı. Sessiz adam. Sessiz adam. Issız adam.
Aa. Aa. Aa.
Oğlum. O kaşlara bak, o kaşlara. Ay ay ay. Ay. O kaşlara bak. Ay. Poz ver lan, poz ver, poz ver. Aslan oğlum benim, poz ver. Benim aslanım. O, o... <laughs> Aa! Oğlum. Hadi anneye bak. Hadi anneye bak.
Deniz. Deniz. Denizim. Denizim.
Aa! <laughs> Aslan oğlum benim.
Bir tane aslan da burada yatıyor. Hey, Boracık. Bora. Bora. Ne yapıyorsun ya? Ha, eller yine başladı. Bora. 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 Boracık. Bora. Boracık. Ha. Boracık. Ha. Bora. Evet, büyük adam ve küçük adamlar.